Bizlere destek veren tüm meslektaşlarıma ayrı ayrı gönülden teşekkür ediyorum. Her kesiminde takdirle karşılanan bu sürecin sonunda asıl işimiz olan eğitim öğretime odaklanmış en şiddetli biçimde kınıyoruz. Bir küçük kıyameti yaşadık ve bu kıyamet sonrası hayata bakışımızın daha farklı olması gerektiğini öğrendik. Bize sıkılmış halde bulunan yumruklar aslında bize değil, sevgili öğrencilerimize vurulmuştur. Öğretmenimize yapılan bu saldırı sadece ona değil, tüm eğitim camiasına atılmıştır. Biz de bunun için buradayız. Ferhat hocamızın yalnız olmadığını, arkasında koskoca bir eğitim ordusu olduğunu göstermek için buradayız. Kimse herhangi bir öğretmenimizin sahipsiz olduğunu zannetmesin. Kimse herhangi bir öğretmenimizin sahipsiz olduğunu zannetmesin. Ferhat Pakdil yalnız değildir.
Şehrin evladı da yanında yani.
O kadar mutluyum, o kadar huzur doluyum ki. Ben başta Milli Eğitim Müdürümüz Yusuf Bey nezdinde tüm eğitim çalışanlarına, tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar, iyi ki varız, iyi ki birlikteyiz. Allah razı olsun.